Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Minecraft cenneti nasıl gidiyor onu göstereceğim arkadaşlar. Yanımda kız oyuncu H D'den Aleyna var. Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk. Bugün Mehmet'le beraber cennete gideceğiz. Olabilirse bile cehenneme gideceğiz belki ya.
Evet, onu da ikimiz çekeriz arkadaşlar. İlk önce böyle kaç
Biz denedik oldu ama şimdi olmazsa artık diyecek bir şey bulamıyorum kendime.
bundan kaç tane yapacaktık?
Bir dakika. Şunu şöyle yapalım Mehmet.
Bak.
Yakınlaştırayım kendimi.
Hadi.
Ne? Ee, şimdi e, biz Mehmet'le e, kardeş kanal olarak, bir dakika. Kardeş kanal olarak kullanıyoruz. Tabi şey olmazsa. Ee, arkadaşlar arada e, şu şekil bir mesafe olacak. Biz böyle yaptık, denedik. Biz böyle denedik. Tabi siz nasıl yapmak isterseniz öyle yapın.
Şunu kır, şunu kır, şunu kır.
Hı, tamam. Sakin. Relax. Sanki İngilizce biliyorum. Neyse. Hı.
Şuraya kır. Evet arkadaşlar, ender gözünü size bakacak bir şekilde koyacaksınız. Ender gözünü
Hayır, tepeye bakacak şekilde. Heh.
hayır bize bakacak şekilde.
İşte teke, tepeye bakacak.
Tamam.
Allah Allah. Benim yaptığım şeyi benden iyi bilme. Döverim seni.
Şimdi şunu da yapalım. Tepeye bakacak. Oldu, tamam.
Olmazsa döverim artık ben bunu ya.
Oldu. Doldu. Doldu. Bu da oldu.
Aha, olmadı.
Bu olmadı.
Dikkatli yapmazsanız böyle hepsi kırılır. Bir dakika bir dakika, olmadı olmadı olmadı. Kapı kapı kapı. Kır onu, kır kır. Olmadı.
Ne bu mu?
Evet, olmadı o.
Niye?
Bak hepsi böyle bu şekil olacak. Bunlar kenarlarda olmayacak. Ha, koy şimdi onu.
Bu mu?
Koy. Ha. Ayrıca onları düzeltmemiz lazım.
Bekle.
Evet şimdi. Koysana.
Şu olmadı. Onu kır kır kır.
Ne?
Olmadı olmadı. Kır onu bak olmadı.
Bu da olmadı. Hangisi? Şu mu?
Ta tamam hayır bak o olmamıştı. Üf, beni anlamıyorsun.
Hangisi?
Ya koştum. Ben zaten ondan bahsetmiştim.
Neydi? Bundan mı?
Evet ha koy.
Al gidiyor. Evet arkadaşlar işte. Arkadaşlar böyle bir şey.
Aha ender ejderhası var işte kır. Anne ejder ender ejderhası var.
Dur bekle, kırmızı. İlk önce üstümüze bir şeyler falan alalım. Onunla savaşmak için üstümüze bir şeyler alın arkadaşlar, yoksa size dalar.
Hadi vallahi.
Arkadaşlar böyle hayatta kalma moduna giderseniz sizi hayatta kalma moduna giderseniz sizi gebertir.
Şey yapsana hayatta ka
Çok pis gebertir.
Bence hayatta kalma modunda git.
Yok öyle olmaz.
Ben yap ben olsam hayatta kalma modunda giderim. Ben cesaretli değilim, senin gibi ezik değilim.
Sonra bir onları alıyorsunuz arkadaşlar, giyiyorsunuz.
Benim nasıl böyle bir kardeşim var ya. Giysen ama. Giydin mi şimdi? Giymedin.
Giydim. Kapı olsun. Sonra burayı kırıyoruz arkadaşlar.
Lan tavanı kırsana geri zekalı çocuk.
Tavandan mı gidiyor ki?
Çıkacaksın dışarı işte. Buraya tıkalı kaldık.
Aha!
Allahu Ekber.
Nerede şimdi bu mal? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.